Herkese merhabalar. Ben bir yok. Ben Talha. Bugün birlikte ne yapacağız derseniz, gördüğünüz gibi Instagram açıldı. Artık VPN'siz girebiliriz. O ne? Mısır futbolu. Salah gelecek tabii, normal. Yani ben tek güzel Mısır aynen. Muhammed Salah dedim bir kere. Bugün birazcık hastayım. Aha. Hayır ya. Evet. Immobilemiz geldi. Muhammed Salah satılıyor mu? Yok. Immobile'yi aldığımızda evet. Böylelikle kadromuza Immobile gelip Beşiktaş yapacağım. Türkiye şey varsa, Türkiye takım. Türkiye'nin takımı varsa bunu yapabilirim. Ya 2024 şey varsa. Dur bakalım. Jalisco. Ben her zaman geri artık kullandım. Bir şey olan. Ben benim abim benim ama. Ben Müller değil. İlk 11'de olduğu için seçilemiyor. İlk 11'de ise şöyle ben onu bir atayım güzelce. Yok, daha iyisi bence satalım. Yani satalım ya adam. Daha iyi olur en azından. Sonra gider 9 gün kelime bir şey olur. Oynana oynana adına soytina. Sadece Thiago Santos'u attım takımdan. Evet, biz maçlarımızı o sırada devam edelim. Bakalım Immobile'miz ne yapabiliyormuş? Beşiktaş Süper Kupayı kazandı. Ne yapacağız bakalım. Evet. Hatamın en son 96 diye hatırlıyorum. Veya daha az bilmiyorum. Ama şimdi ise daha iyi olmuş olduk. 101 arkadaşlar. O iki. Güzel güzel.
Bakalım. Ciro Immobile, Steven Gerrard. Gerrard diye okunuyor değil mi? Ah be. Onu yapamam. Hakan Çalhanoğlu'yla. Aa, güzel çalınladı bir şekilde beni. Tu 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 tu. Ne oldu lan? Samina mina e vaka vaka e e. Samina sangali. La ta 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 ta. Samina mina e e vaka vaka e e. Immobile immobile. Immobile. Oğlum Mertens yapıyor lan adam. Mertens'ten UCL. Ben bu oyun çıktığında, EFC Mobil çıktığında hep UCL de vardı bir yandan. Hep UCL'de Galatasaray seçiyorum. Thanks kardeş. Orada yapmayacaktın öyle bir hata. Belki ben de bu maçta bazı hatalar yaparım, bilmiyorum. Hı. Hakan Çalhanoğlu'yla. Aynen, tamam, okey böyleymiş. Okey bak misal burada bir hata. Uf, Samina mina e e vaka e e samina mina sangaliwa ata tekata samina mina e e. Abi güzel bir, yani güzel gol. Kafa golü olsa da ne oluyor yine de. Aldım mi Pangasius. Zirvede herkes Bonici derler. Ya ya. Bonici derler. Bana bana. Bonici derler. Bana. Bonici derler. Abi biz bizden. Buradan. Bir önceki videomuzdaki Barcola ile attığım zaman o son 5. golümü, 3. 4. golümü ne yapamamıştım.
Yok be. Şey yapacağım ben. Barcola'yı falan hep değiştirme kararı alacağım. Yani eğer şimdi <clears throat> şey sattım ya, ben Müller'i satmaya çalışıyorum ya. Olmazsa gideceğim kendime siyah alacağım. Ah be Vegas. Şu eskiden Beşiktaşlıydı değil mi? Hakan Çalhanoğlu'yla Immobile başlıyor. Demiyorsan senden mi var? Bir şu an o da sinirlendi. Bana yapmayacaktım, ben de sana yapmazdım belki. Submarino. Submarina. Full manita. İzler oynar oynar oynar. İster üçler ister oynar. Bak sağlam. O Eden Hazard oyunda mıydı ya? Şu anda istediğim herhangi bir şey yapabilirim. Ama tabi adam da alabilir bir şekilde. Orada penaltı olacakken benim bir şekilde topu atmam. Pop. Ah be. Yanlış yere pas attın kardeş. Bonucci'ler, Mendy'ler hepsi orada. Oğlum bizim defanslar süper ya. Yorulduklarında oynayamıyorlar ama çok şeyken çok iyi oynuyor bizimkiler. Evet, dur bakalım. Şimdi <clears throat> düşünmek gerisiyle maçın yani bilemiyorum da ben diğer tarafın topa sahip olması %50-70 falan diye düşündüm. Ama en fazla biz demiş, okey.
Hadi be abi sen de artık satıl da. Şeyden bir şey çıkacaktı bakayım. Ya yeter daha. Aa, daha ne kadar bekleteceksiniz bizi? Marina. Ay Allah. 90'lar arası bir şey çıksa çok sevinirim ya. Yani şimdi bilmiyorum. Adamız yani takas yapmak şeyden daha iyi bence. Yok ya, ya da yapacağım takasımı. Şimdi eğer yüksek para alırsam bilmiyorum ya. Usta verdim ya. STP en fazla kaç yapalım? Bu kadar. Max. Ama iki stoperim de yüksek oldukları için mecbur. <clears throat> Rice alabilirim misal. Ama Rice de olmayacak şekilde belki Foden veya Di Maria arası bir şey alabilirim. Bakayım. <clears throat> Barcola kaç? 96, okey. Bakayım eğer hiç şey varsa. Sol kanatlık uygun bir oyuncu varsa alayım 2 dakika hemen. Mbappe olabilir. Herhangi bir oyuncu olabilir. Tadic. Bakayım bizim ligden. Yüksek. Nani var, Nani alabilirim. Zaha var, Zaha alabilirim. Tadic var, Tadic alabilirim. Ama ben bakayım. Vallahi 98. Yüksek bir şey. Eğer sattığımda ben mecburen 99'luk bir oyuncu alacağım. Yok, bu kadar abartmayacağım da. Bakalım bakalım biz yine de. Beşiktaş'tan yok galiba lan buradan. O kadar oyuncumuz var. Yok abi yok. Neyse bir şey olmaz.
Ama eğer ekstradan iyi şeyler varsa, olmazsa ben Grealish bile alırım. O derece. Veya olmazsa şu alabilirim. <clears throat> Şu Mbappe'den alabilirim. Böyle biraz olmazsa bir tık şöyle. Şöyle düşürürüm biraz. Bir. Böyle yapabilirim ben. Ne 31 ise yok. Kadar abartmayacağım. Abartamam. Neymar da alabilirim. 31'lik diyorsa aynen 97'lik alabilirim. Dur bakayım, ben de Neymar şekline bakayım. Neymar, Neymar. Neymar Junior everybody. Eskiden bende bu vardı. Bu şekli vardı. Öyle bir oynuyordum. Bir önceki hesabımda da şu yok lan, bu muydu? Aynen buydu bu. Şu şekli vardı. <clears throat> Hiç oynayamıyordu, anlayamıyorum. Neyse bir şey olmaz. Evet. <clears throat> Artık maç yapalım. Bakalım bakalım. Arkadaşlar bu arada bölüyorum. Şey yapabilir miyiz acaba? 1100 aboneye geçirir misiniz lütfen? Yayın açmak istiyorum. Haydi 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 haydi. Bizim bu arada orta saha hattı çok iyi. Mbappe diyor. Oh. Oh, birazcık adam oyuncular iyi. <clears throat> Ciro Immobile. Immobile. Önceki videoda Immobile'yi alamamıştım. Osman Dembele. Beli gol. Ne yapıyorsun abi? Adam direkt alıyor. Hadi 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 hadi. Abi bu ne ya? Çıkart kaleci. Ya. Adam. Adam. Neyse. <clears throat> Şimdi ben de gökkuşağı bir adam en fazla Neymar alabilirim. Eğer Neymar alırsam daha iyi olur benim için. Eden Hazard aldık. Yaktım ve yaktım. Güzelce bir açmaya çalışayım ortaya. Fazla Mbappe'ye o da olmuyor zaten. Oğlum o kadar adamın arasından nasıl oluyor ya? Ne yapıyor? Bizim Ahmet'in mistik çalımları. Sen otomatik mi oynuyorsun? Tamam abi, ben de otomatik oynarım o zaman. Bana ne? Madem sen otomatik oynayacaksın. Şu ayağımın oldu benim. Dur bakayım. Hadi bakalım. Saniyelerde babalar. Ya abi. Bir tane adam beni zorluyor ya. Arsenal. Kaybettiler yine. Ya abi sal da topu. Al. Adamını sakatlarım yemin billah olsun. Ha salak. Ya Immobile ya. Adam Immobile olsa ne yazar?
Az önce böyle bir şey oldu. Bizimki tutmadı. Ya tövbe tövbe. Yani acık otomatik. Ne yapayım? Steven. Onun bir şeye bakıyordum. Hızlı hızlı hızlı. Polderman yalan söyleme. Bak. Deme gözlerime bak. Gözlerime bak. Yalan söyleme. Abi yapma bunu bana. Bunu bana yapma. Neyse ne yapalım artık. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yarın aynı saatte beklemenizi tavsiye ederim. Görüşürüz. Bay bay. Immobile.